Kripto para dünyasında yatırım çeşitliliği büyük bir önem taşımaktadır. Birçok profesyonel yatırımcının kullandığı metot olan sepet kavramı yatırımların çeşitlendirilmesi anlamına gelmektedir. Oynaklığı ve getiri fırsatlarıyla ön plana çıkan kripto para dünyasındaysa sepet şeklinde yatırım yapmak hem risk dağılımı hem de varlık kontrolü için yenilikçi bir yapı sunmaktadır. Token 10, kripto para dünyasına yeni bir soluk getiren yatırım anlayışıyla yatırımcılarına yenilikçi bir yatırım imkanı sunmaktadır. Token 10, 10 adet kripto paranın bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş bir kripto para sepet token'ıdır. Token 10 içerisinde barındırdığı kripto para projeleriyle yatırımcıya tamamıyla teminatlandırılmış bir yapı sunmaktadır. Sepet içerisindeki varlıklar blok zincirler üzerindeki cüzdanlarda tutulurken cüzdan adresleri şeffaf bir şekilde paylaşılmaktadır. Token 10 sepet token, kripto para dünyasında hem piyasa büyüklüğü hem de likidite olarak kendini kanıtlamış projelerin para birimlerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmaktadır. Sepet içeriği belirlenirken piyasa büyüklüğü ve likiditenin yanı sıra projelerin teknolojik temelleri de dikkate alınmaktadır. Böylece Token 10 sahiplerinin her bir kripto parayı sürekli olarak takip etme ihtiyacını en aza indirir ve istikrarlı şekilde sermayelerinin büyümesine destek olmaktadır. Kripto para dünyasında trend hareketlerinin ve oynaklığın yüksek olduğu dönemlerde majör kripto para birimleri görece olarak daha az etkilendiği için Token 10 sepeti yatırımcılar için önemli bir liman görevi de görmektedir. Token 10 sepet token yapısı gereği diğer kripto para birimleriyle kıyaslandığı zaman yenilikçi birçok avantajı içinde barındırmaktadır. Bunlardan en önemlisi ise Token 10'la yatırımcılar birden fazla kripto para biriminin performansını basit ve tek bir fiyat üzerinden kolayca takip edebilmesidir. Böylece Token 10 sahipleri sepetlerinin performansını tek bir fiyat üzerinden takip edebilmektedirler. Token 10, sepet token'ın bir diğer önemli avantajı ise basit bir alım-satım yapısına uygun olmasıdır. Sadece tek bir token alarak birden fazla yatırım yapmaya olanak sağlayan Token 10, yatırımcılar için basit ve hızlı bir alternatif sunmaktadır. Şimdi gelin biraz da token sahiplerine yenilikçi bir yatırım anlayışı sunan Token 10 sepet token'ın teknik yapısını inceleyelim. Token 10, Avalanche blok zinciri üzerinde bitlo tarafından oluşturulmuş bir kripto para sepet token'dır. Token 10 toplam arzı piyasadaki arz talep dengesine göre değişiklik göstermektedir. Piyasada oluşan talep dengesini sağlamak adına üretilen her bir Token 10 için sepet içerisinde olan varlıkların tutulduğu cüzdanlara o anki ağırlıklar üzerinden kripto varlıklar transfer edilir. Token 10 toplam arzı blok zincir üzerinden şeffaf bir şekilde incelenebilmektedir. Token 10 kripto para sepet token'ın içeriğindeki varlıkların ağırlıkları anlık olarak izlenebilmektedir.
Token 10 içerisindeki varlıklar belirli aralıklarla yeniden düzenlenmektedir. Bu yeniden dengelenme ve düzenleme sırasında bazı kripto para birimleri çıkarılırken bazıları eklenebilmektedir. Bu değişim ve yeniden dengeleme süreci içerisinde sepet içerisinde ağırlığı yüksek olan varlıkların ağırlıkları azaltılarak yüksek potansiyel taşıyan diğer ürünler üzerindeki ağırlık artırılmaktadır. Avalanche blok zincirinin sunduğu teknolojik altyapıdan faydalanarak eşler arası hızlı ve ucuz bir şekilde Token 10 sepet tokenlar transfer edilebilmektedir. 7/24 erişilebilir bir yapıya sahip olan Token 10, yatırımcıların dünyanın her yerinden kolayca ve hızlı bir şekilde yatırım yapmalarına olanak sağlamaktadır. Peki Token 10 nasıl ve nereden alınır? Türk lirası karşılığında Token 10 alıp satmak çok kolaydır. Türkiye'nin köklü kripto para borsalarından Bitlo'yla kolayca ve güvenle Token 10 alıp satabilirsiniz. Kripto paralar günden güne birçok yatırımcı tarafından kabul görüyor ve kullanım oranları artıyor. Daha fazla şirket ve bireysel yatırımcı kripto paralara yatırım yapıyor. Hızlı gelişen ve sürekli yeni projelerin çıktığı kripto para dünyasında içeriğinde birden fazla ürünü barındıran varlıklara ilgi giderek artmaktadır. Bu alanda içerdiği 10 adet majör kripto para birimine tek tuşla yatırım yapma fırsatı sunan Token 10, birçok yatırımcı için yenilikçi ve büyük bir alternatif oluşturmaktadır. Avalanche blok zincirinde çalışan Token 10 Token, güvenilirliği, şeffaflığı ve sunduğu sepet modeliyle kripto yatırımcıları için cazip bir yatırım alternatifi oluşturmaktadır.